Herkese merhaba, ben Tuğba Arıkbağ ve bugün sizlerle birlikte Property Expo'yu keşfedeceğiz. Bu videoda bize Roşan Hanım eşlik edecek. Merhaba Roşan Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dilerseniz hemen içeri geçelim.
Tabii ki buyurun.
Evet, öncelikle sizden bize Property Expo'yu biraz tanıtmanızı isteyeceğim.
Tabii ki de seve seve. Tuğba Hanım, şimdi bizim Property Expo burada. Hedefimiz insanların vakitleri almamak üzere tüm İstanbul'da olan Asya, Avrupa 40 tane projeyi bir yerde topladığımız bir alanda İstanbul'un trafiğine hiç geçmeden biz burada onlara tüm İstanbul'daki olan projelerimizi sunum yapalım. Artı Antalya, Bodrum ve diğer sürprizlerim olacak size yol içerisinde.
Harika.
İlk önce burada haritadan başlıyoruz gelen misafirlerimize. İstanbul'un haritasından bahsediyoruz. Daha sonra teker teker her stand farklı bir proje olduğunu söylüyoruz. Mesela burada turumuzu buradan başlıyoruz her zaman. Burada bir villa projemiz var. İstanbul'un Asya tarafında Çekmeköy'de olan 84 tane çok prime ve çok özel olan villalarımız burada gösteriyoruz. Bu projemizin tam karşısında Bahçeşehir'de bir proje var. Yani eğer insanlar o projeden bu projeye gitmek isterlerse normal şartlarda 2 saat araba kullanmaları lazım.
Evet.
Ama burada 2 adım mesafede.
Evet.
Burası Bahçeşehir'de bir apartman projesi.
Evet, izleyenlerimiz bu projeyi bilir çünkü bu proje bizim ilk çektiğimiz projelerden bir tanesi aslında.
Evet, doğru. Burada hepsini bir yerde bakabilecekler, görebilecekler. Devam edebiliriz. Buyur. Burası tam bizim Property Expo'dan arabayla 3 dakika mesafede olan bir proje ve tüm Vadi İstanbul bölgesini yapan inşaat firmalarından bir tanesi. Burası devlet destekli bir proje. Sparta Kule'de yine tekrar İstanbul'un Yeni İstanbul dediğimiz bölgelerin bir tanesinde olan bir proje. Onlar da hazır olan proje. Biz burada hem hazır hem yapılma aşamasında olan villa, apartman, normal herhangi bir şey insanlar istedikleri zaman genellikle çok fazlasıyla yabancılara hizmet verdiğimiz için burada hepsini bir yerde topladık. Sadece onların rahat olmaları için.
Tam yabancılar demişken aslında sormak istediğim bir soruda müşteri profiliniz daha çok kimler oluyor?
Genelde Arap ülkeleri, İran, Rusya o bölgelerden daha fazla talep alıyoruz. Pakistan ve Avrupa ülkelerinden de İngiltere, Hollanda, Almanya o taraflardan da bayağı istek oluyor. Ve daha yeni yeni Kanada, Amerika çok fazla gelmeye başladı.
Harika, çok geniş bir yelpazeniz var.
Evet, aynen Çin olan vatandaşlar çok fazla buraya İstanbul'a, Türkiye şey yapıyorlar.
Çok iyi.
Çok fazla ilgi gösteriyorlar. Bir de tam içerisinde Expo'nun, Property Expo'nun içerisinde hukuk departmanımız var. Bu hukuk departmanımızda her gün burada bulunmuş olan 2 tane avukatımız var ve onların arkasında da yine onları destekleyen şirketi var, avukat şirketi.
Ve biz burada insanların giriş yaptıkları zaman evlerini, dairelerini beğendikten sonra da onlara vatandaşlık hizmetlerine herhangi bir avukat bürosunda onlara yardımcı olabiliyoruz.
Yine kendi içinizde bunu halledebiliyorsunuz aslında.
Evet, aynen öyle. Bir de biz burada yabancı olan arkadaşlar ve dilimizi öğrenmek isteyen arkadaşlara dil desteği de veriyoruz. Bir fakülte gibi bir yer var ve biz onlara Türkçe eğitim veriyoruz. Evet.
Süper. Peki burası günlük kaç ziyaretçi alıyor?
Normal şartlarda 40 ile 50 kişi arasında değişen oluyor. Bizim ziyaretçi kitlemizin içerisinde acentalar oluyor, direkt müşteriler oluyor. Bizim havaalanında olan standımızdan da çok fazlasıyla talep aldığımız bir müşteri kitlesi oluyor. Bir de içeride size sürprizlerim olacağını söylemiştim.
Evet.
Hem bizim bu bölgede de yatırım bölge olarak geçiyor burası. Arsa, tarla, otel, butik otel ve herhangi yatırımla ilgili herhangi bir şey istiyorlarsa direkt buradan biz onlara bakıp da bulup da yönlendiriyoruz. Ona değil, aynen öyle.
Sadece konut değil yani.
Hem de yalılar var. Yalılarda işte portföyüsü gizli olan portföy diyebilirim. Onlar da burada var.
Peki ben bir müşteriyim diyelim ki.
Hı hı.
Buraya geldiğimde izlediğimiz süreç nasıldır? Biraz ondan bahseder misiniz?
Tabii ki. Şimdi eğer müşterimiz direkt bizim havaalanından geldiği zaman orada arkadaşlarımız onlara servis veriyor. 7/24 açık olan havaalanı standımız var. Ondan sonra biz onlarla randevu oluşturuyoruz. Değerli müşterilerimizle randevu oluşturduktan sonra profesyonel olan arkadaşlarımız arabayla beraber gidip müşteriyi olduğu yerden alıp da Property Expo'nun içerisine getiriyorlar. Buradan tüm projeleri, tüm İstanbul'u onlara sunum yapıyorlar. Daha sonra müşterinin isteğine göre müşteri ne isterse ve hangi bölgede istiyorsa direkt buradan, eğer arzu ederse direkt buradan projenin satış ofisine gidip de oradan direkt projeye bakabiliyorlar.
Anladım, harika.
Evet.
Peki bunun bir farklı varyasyonunu soracağım. İnşaat şirketim varsa ve ben buraya maketimi yerleştirip sergilemek istiyorsam nasıl bir süreç işliyor?
İnşaat firmalarıyla ilk önce biz o inşaat firmasının portföyüsüne bakıyoruz. Hangi projeleri şimdiye kadar yapmış, ne kadar başarılı olmuş, yasal süreçleri de bakıyoruz. O inşaat firmasının eskiden yaptığı projelerin hepsini inceledikten sonra onların müdürleri bizim müdürümüz ve patronumuzla görüştükten sonra bir kontrat bağlanıyor iki firma arasında ve biz havaalanında onların projelerini sunuyoruz ve Property Expo'nun içerisinde de onların standını burada kuruyoruz ve buradan yönlendirmeler yapıyoruz. Tabii ki de insanlar gidip de direkt o projeye gidebiliyor. Ama bizim burada verdiğimiz hizmet, insanlar gelip de Expo'nun içerisinde bir fuar gibi, bir alışveriş merkezi gibi gelip gezsin, görsün, daha sonra arzu ettiği projeye gidip buradan baksın. Onun için ve size başka bir sürprizim olacak.
Anladım.
Burası bizim iç mimari kısmımız. Yani girişlerini yaptıktan sonra evlerini alıyoruz.
Daha sonra pasaportlarını, işlemlerini yapıyoruz. Arsalarını alıyoruz, villalarını alıyoruz. Daha sonra da burada onların evini döşüyoruz. İstedikleri renk, istedikleri bütçe ve istedikleri tarzla ilgili biz burada mimarlarımız onlara iç mimari yapıyor, iç dizayn yapıyor ve evlerinin içerisini de döşüyor. Yani havaalanından giriş yaptıkları zaman ta evlerinde oturup da çay kahvesini yudumlaya kadar biz onların yanındayız.
Evet, harika.
Evet.
Gerçekten her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bu alanda.
Teşekkür. <laughs> Sağ olun, teşekkürler. Burası yine bizim yatırım bölümümüz. Otel, hastane, fabrika, butik otel, herhangi bir şey istedikleri zaman direkt buradan yardımcı oluyoruz.
Peki müşteriler daha çok hangi hizmetlerinize talep duyuyor?
Aslında biz bunları paket olarak arkadaşlara sunuyoruz, müşterilerimize sunuyoruz. Paket olarak işte evlerini alıyoruz, pasaport içerisinde istiyorlar genelde, iç mimari istiyorlar. Çünkü gidip de kendileri yine teker teker birebir gidip de görüşecekler, konuşacaklar. Ondan dolayı hepsini burada yaptıkları zaman müşterilerimize de çok daha iyi hizmet vermiş oluyoruz. Bu da bizim gurur kısmımız.
Harika.
<laughs> Konsepti olan bir proje. 11. katına kadar otel, 12.sinden 25'e kadar da konut. Biz konut kısmından satıyoruz. İsterlerse içerisinde yaşıyorlar, istemezlerse de yüzdelik bir kira garantisi olarak orayı işletmeye veriyorlar ve o dairelerini onlara kiraya veriyorlar. Burası Bodrum. Ben size aslında sadece İstanbul'da değil de bizim Bodrum'da, Antalya'da, Alanya'da, Bursa'da olan projelerimizden bahsetmek istiyorum. Antalya'da bizim ofislerimiz var, projelerimiz var. Birebir kendimiz görüştüğümüz projeler ve satış ofisi bizim elimizde olan projeler.
Ve biz de ilerleyen dönemlerde zaten Alanya'ya gidiş gelişlerimiz sağlanıyor. Bir gün Antalya'da zaten bir işbirliği yapıp harika bir çekim gerçekleştireceğiz orada da.
Evet, harika, süper. Antalya bölümünde biz buradan müşterilerimize onları ne bekliyorsa buradan onlara söylüyoruz. Burada projesini ve maketini görüyor. Ondan sonra oradaki olan arkadaşlar karşılıyor. Arkadaş müşterilerimizi gidip de otelinde yerleştiriyor. Daha sonra onları projeye, ilk önce ofisimize, daha sonra da projelere gidiyor. Yani müşteri ne olacak diye gayet iyi biliyor. Orada ne bekliyor.
Çok güzel.
Evet.
Bu da yine Alanya'da, hatta daha önce projesini çektiğimiz Kurt Safir İnşaat'a ait bir maket de yine burada yer alıyor.
Bu da Alanya'da bir proje. Evet. Doğru. Evet. İnsanların Alanya'ya ilk önce İstanbul'da oldukları zaman buradan bakıyorlar. Daha sonra karar veriyor Alanya mı, Antalya mı, Bodrum mu?
Evet.
Direkt buradan bizim danışmanlarımızla beraber en iyi
Tek tek bunun için gezip masraf yapmanıza gerek yok.
gerek yok.
Çok konforlu bir şekilde her şeye buradan erişim sağlayabiliyorsunuz aslında.
Dur. Artı sadece bu Expo'daki olan projeler değil, bizim saha ekibimiz ve eksper olan danışma arkadaşlarımız İstanbul'daki tüm 400 tane projeyi de sunuyor buradan. Yani müşteri geldi buradan bir iki tane seçtiği zaman onlara alternatif de sunuyorlar. Bundan buna yakın, buna benzer başka projelerde olduğunu onlara söylüyorlar. Burası mesela İstanbul'daki en büyük proje. Çok güzel bir bölge, çok güzel ve önemli bir inşaat firmasının 3 tane projesi var burada.
Gördüğünüz gibi tek bir çatı altında biz az önce hem Bodrum'a, hem Alanya'ya, hem Antalya'ya, hem Bursa'ya gitmiş bulunduk.
Evet. Evet.
Aynen öyle. Burası şehir merkezinde olan bir proje ve totalde ben size bir brief vermek üzere eğer Expo'yu size tanıtacaksam, Expo'nun içerisinde tek bir çatı altında olan 40 tane proje ve tüm hizmetler, banka hesabı açılıyor, noter işlemleri yapılıyor, avukat hizmetleri veriliyor ve sadece İstanbul'da değil, Antalya, Bodrum, Alanya ve diğer şehirlerde de müşterilerimize hizmet vermekteyiz.
Evet, bu arkamda görmüş olduğunuz da yine Yalıkavak'ta yer alan harika bir portföy. Gerçekten bunu da çekmek için şimdiden sabırsızlanıyoruz. İlerleyen zamanda umarım kanalımızda görürsünüz. Bizim videomuz bu kadardı. Size çok teşekkür ederim bize eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
O zaman videomuzu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, yorumlarınızı aşağıya bırakmayı ve My Love Türkiye YouTube ve Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve bye.